Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shrek Otel'de oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, merhaba arkadaşlar. Başlıyorum.
Şu anda annem yanında yok, Eren var.
<laughs> Ne diyor? Bir sebepten dolayı başka bir şehre taşındınız. Ancak bir ev satın almak için yeterli paranız yoktu ve bir otelde beş gün geçirmeye karar verdiniz diyor. Paramız yokmuş. Otele geliyoruz. Shrek'in oteline.
Para toplamak çok kolay.
Tıklayamamışız işte. Oyun böyle yani. Başlıyoruz. Geldik.
Anne. Ben şimdiden korkuyorum.
Shrek aslında tatlı bir karakter ama burada korkunç yapmışlar. Merhaba diyor.
Şu elle ele bakar mısın? Elle, elle bana.
Başka bir şehirden geldim ve bir oda almak istiyorum. Bu mümkün mü dedik. Üst katta bir tane ücretsiz konakhane var diyor. İyi, teşekkürler. İşte anahtar, eğer uyumazsa bana söyle.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam, bize anahtar verdi. Odaya gidelim diye. Devam ediyoruz. Kapıyı açmıştık.
Onu topla.
Toplayamıyorum. Sadece burada duruyorlar.
Ya.
Bu lamba niye bozuk Ezgi? Baksana yanıp yanıp sönüyor.
Bence o şey Shrek bu kadar yürüdü. <laughs>
<laughs> Açıyorum kapıyı, hazır mısın?
Evet.
Kilitli.
Ya aa, şey kilitli ve Eren kilidi kapat.
Ha, aa, bunları tutabiliyoruz. Havaya uçtum.
Bana çıkar.
Arkadaşlar buraya gelince hep havaya uçuyoruz. Buradan çıkıyorum. O yüzden. Ee,
Eren kilidi açıp durma. E bu lamba da bozuk.
yani
Bir dakika ben.
burası kilitli.
Ya bana ne?
Bak buralar da kilitli. Yani
Oralar, o çekmeceler açılmıyor, ben biliyorum.
bir de bize anahtar verdim diyor. Hani nerede yani?
Shrek'in masasında olabilir mi?
Olamaz ki.
Ya Eren. Duruyor.
Bak
E, kapı açılmıyor. E, oraya gidince ölüyoruz.
açmıyor.
E,
Yani ben anlayamadım ki.
Tamam.
Al.
Tamam bir dakika. Bir şey gör.
Gördüm.
Bir şey. Şu, şu kapı acaba
Açılmıyor ki. Kilitli. Oraya giremiyoruz. Şeyler patlıyor. Olunca.
Shrek'in kafası ne kadar esnek.
Hı, hı.
Bakar mısın? Bir dakika. E bu ne?
Nasıl unuttum?
Anahtar sığmıyor mu? İşte yeni bir tane diyor.
Bak gördün mü? Oraya tıklasana.
Hala sığmıyor anahtar. Direkçim hala sığmıyor, haberin olsun. Ha, açıldı.
Aa, açıldı. Bu ne be?
Aa, bu şey filmde vardı ya, eşek bir tane arkadaşıydı Shrek'in.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. İşte evet de.
Korktun mu?
Korkunç ama. Neden korkunç görünüyor?
Bilmiyorum öyle bak.
Bismillah de.
Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Burası açıl.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne? O ne?
O ne?
Tövbe estağfurullah. Eren bir verir misin?
Nereye gitti?
Eren bir ver. Bir göster.
Dur tatlım dur. Kutulara da girelim tek tek.
Burası bizim yatak odası mı?
Tuvalete gidene kadar uyuyamıyormuşuz. Tuvalete gitmemiz gerek.
Yatak odası. Ben bir şey göstereceğim.
Hı, göster.
Şuna bakar mısın? Ya yani çok şey yok büyük Hulk'a benziyor. Şuna bakar mısın? Shrek değil de Hulk'a benziyor bu bence. Şuna bak. Bu ne oldu?
Hakikaten bu kim ya, saçma sapan.
Evet.
Değil mi?
Shrek değil. Şu odaya gireceğim. Açılmıyor.
Ver bakayım.
Neyse al.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak.
Burası çalışır mı otomat?
Ya Eren, onlar çalışmıyor. Onlar üstü olsun diye yapıyorlar.
Belki de yapmıyorlar öyle.
Birazcık çık oradan.
Aa.
<laughs>
Burası açılmıyor. Burada ne yazıyor? Burada bir numara var.
Bu ne? Ne?
Renk kitapları falan filan.
Of. Ya ne yapacağız? <laughs> Ben bir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Yani
Tuvalete git.
tuvalete gidemiyorum ki.
Ya git. Nasıl gidemiyorsun?
Ne bileyim yani.
Aşağı insene, belki bir şey var. Bir kapat.
Az önce siyah bir şey geçti ya önümüzden.
Ee, evet. Ama neden şimdi kayboldu?
Bilmiyorum.
Ha, şurada numara var. Numara var.
Evet evet de orada he, sürekli numara var. Bir işe yaramıyor.
Ha.
Bak burada da var. Enteresan.
Buradan bir şey alamıyoruz. Bu otomat niye var burada o zaman?
<laughs> Şey olsun diye.
Kapı kilitli.
Olsun diye koyuyorlar.
Bu dolap açılmıyor.
<laughs>
Yani bu kadar kötü oyun nasıl yaptınız?
Şuraya bir daha sorsana.
Ne sorayım ona?
Üstüne tıkla ve orada sor, kendi soruyor.
Bence Shrek'in bir alt bildiği yok.
<laughs>
Gelin.
Eşeğe bir, bir tane daha bak.
Gelin soralım.
Bu var mı?
Vardı vardı.
Eşeğe bak.
Tamam.
Şirek, tövbe estağfurullah.
Bize bakıyor ruh hastası.
Bismillah.
Özür dilerim, banyonun nerede olduğunu söyleyebilir misin diye sorduk. Banyo kapısı benim solumda diyor.
Banyonun orada olduğunu ben de biliyorum Shrek.
E de senin solun burası. Orası banyo değil ki. Sağın oluyor salak. Tamam neyse.
Bir dakika. Ama burası büyük değil de.
Evet. Neden bu kadar büyük bir tuvalet var?
El, elimizi nasıl yıkayacağız?
Ve neyse önce bir girelim de.
Tuvaletin içinde mi yıkayacağız? <laughs> Ay, bu ne oğlum?
Ay bu ne ya? <laughs>
<laughs>
Bu kadar göstermenize gerek yoktu ya.
Evet. Ya kapıyı kapat.
Bu kadar büyük tuvalet olur mu abi? İçinde sadece bir tane var bir de ya.
<laughs>
Sağ ol Shrek, teşekkür ederiz söylediğin için. Bakıp durma bana artık. Bir tane vururum yüzüne.
O sana vurur bence Eren çünkü.
Kaçalım kaçalım.
Bir şey olmuyor yani.
Şimdi uyuyabiliriz. Çünkü tuvalete gir diyordu. Girdik. Bakalım uyuyunca ne gelecek başımıza. Kapımızı kapatalım.
Ben
Uyuyalım.
yıkmatma gelsin.
Hadi bakalım, yattık. İkinci güne geçtik.
İkinci bölüm. İkinci bölüm.
Beş gün hayatta kalmaya mı çalışacağız?
Ya.
Merhaba Shrek. Bugün ne yaptın? Eğer sormak istersen. Ev satın almadan önce biraz kısayım mı? Her şeyi temizlemek için personele ihtiyacım var. Çalışmak istemiyorsun değil mi diyor. Bizi çalıştırmaya başladı abim. Şimdi.
İşte
Şeyin, şeyleri nereye götüreceğim? Bunları, kutuları. Arayayım. Hepsini alabiliyor muyuz ki? Dur bakayım.
alamıyorsun.
Deneyelim, alabiliyorsak alalım.
İki geçince olabiliyor.
Tamam. Bak durma bana.
Ya bakıp durma.
Bakma bana bak.
Çok korku.
<laughs>
Korku.
Yani biz niye taşıyoruz ki bunun işlerini yapıyoruz? Zaten biz yorulduk.
Yorum.
Yorulduk ya. <laughs>
Abicim sen unuttun mu?
Aa tamam, buraya geliyormuş. Taşıyalım.
Aç.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz.
Ya cus.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Cuf ne? <laughs>
Cus. Cus.
Direkt o işlerini de bize yaptırıyorsun.
<laughs>
Sen dur burada. Kimse yok ki zaten. Biz varız sadece. Neyin? Kime bakıyorsa bu.
Birazdan Eren kurabiye adam gelecek.
Ne? Zencefilli kurabiye adam mı?
Zencefil. Evet evet. O yüzden o birazdan onun fotoğrafına biz hapşuracağız. Sonra o bize anlatacak bütün olduklarını. Sonra Shrek bize kızacak.
Allah Allah.
Sonra korkunçlaşacak.
Tam anlatma anlatma. Biz görelim oynayarak.
<laughs>
Dur. Bütün oyunu anlattın şu an. Videoyu bitirelim mi istiyorsan? İniyorum, iniyorum, iniyorum.
E burada bir tane lamba var. Şimdi iki tane oldu.
Yeni lamba takmış bebeğim. Olamaz mı? Direkt bu son kutuya gidiyorum. Haberin olsun.
Kurabiye adam inşallah anlat.
Zencefilli kurabiye adam.
<laughs>
Ezgi, zencefilli kurabiye sever misin? Severiz.
Ya anlatmasa şey yap şu
Neyse ya, iyi oldu.
tabloyu ama.
Ee, bitti, ne yapacağız şimdi?
Kapıyı kapatma.
Gideceğiz yanına, öyle mi? Ne pis bir şey abi.
Şaka yaptım. <laughs> Hemen korkuyor bak.
Kendini korkutuyorsun.
Video kayıtta şu anda. Herkes sana korkuyor.
Sonra tuvalete gidemiyorsun kendin.
<laughs> Elimi yıkamaya gidiyor.
Kutuları taşıdım. İyi iş çıkardın. Şimdi yatağa git. Yarın sana ödeme yapacağım mı?
Ödü ödü ödü.
Paramızı bile şimdi vermiyor. Paramızı bile şimdi vermiyor.
Ya çünkü o Shrek verir mi sence?
E versin. Manyak mı? Niye taşıttı o zaman?
Ya, bence bir şaka yaptırıyor.
Bana ne?
Vereceğim de. <laughs> İsterseniz şurada kaktüs şey yaparım. Onun kafasına geçir isterseniz.
Olur, geçiririz.
Geçireyim. <laughs>
Uyuyoruz. Tuvalete mi? Of, kafaya taktı bu tuvalete ya.
Ya yastık yok. Evet, yastık yok. Yastık yok.
Ben yastık sevmiyorum o yüzden.
<laughs>
Tercih etmiyorum.
Yastık.
Ne yapayım? Koymamışlar.
Ya yastık bana ne koydur sonra çekelim.
Adamla konuşulmuyor ki abi.
<laughs>
Baksana ruh hastasının teki, şuna bak. Bak ne yapıyor, hareketlere bak.
<laughs> Benim burnum çok jimnastik ve esnek vardı.
Yani şuna baksana, şuna ne, ne diyeceğim ben, ne söyleyeceğim buna?
<laughs> Ya tuvalet neden bu kadar büyük?
Daha iyi yapabilirim diye.
<laughs>
Oraya girdik gene. Yap tuvalet.
Aa, aa, şeyimiz yamuk.
Heh.
Bir dakika.
Yaptık. Gidiyoruz.
Ya bakma artık. Kafanı ama yerinden oynatacağım ama.
Hep aynı şeyi yapıyor bu da ya. Üf, değil mi? Korkmuyoruz ki.
Şey eşek yaşandı.
Ay.
<laughs>
Şimdi uyuyabilir miyiz?
Diyebilir miyim kardeşim?
Arkadaş. Uyudum.
Korktum.
Üçüncü güne geçiyoruz. Bakalım. Burada beş gün kalacaktık. Acaba beşinci gün ne olacak? Allah. Ne oluyor?
Eren bak sakın korkma çünkü bu rüya. Rüya.
Ne oluyor? Continue very soon mu? Bizi oyundan attı ya.
No.
Sonra devam edecek diyor. O zaman videomuzu burada bitiriyoruz.
O zaman bu videonun devamı gelecek. O zaman videomuzdan bu kadar için umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bye bye.